Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gonca. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bir vlogun başlangıcını yapmak bulunmaktayım. Şu anda evdeyiz. Arda'nın dişi ağrıyor. Yani diğerinin şu arkadaki dişi çıkıyor ve bir tarafı şiş. Yani sol tarafı şiş. Arda'ya duş aldırdım. Ben duş aldım. Hava acayip sıcak. Çamaşır makinem çalışıyor, traktör. Bakalım bugün ne yapacağız? Böyle biraz vakit geçsin. Saçlarım kurusun. Saçlarımı düzleştireceğim. Saçlarım bayağı yıprandı. Kaynaklarım vardı. Kaynakları çıkardık. Ama ben yıllardır siyah saç kullandığım için saçlarım bayağı yıpranmış bulunmakta. Ama uzadı yani. Uzasın bu şekilde, sonra keserim. Fakat tabii istediğim bir renk var. O da sarı renk istiyorum. Geçen denemiştik. Nerede o ya? Geçenlerde eşim denedi de bir parça. O da saç kopar diye artık vazgeçtik. Şimdi bakalım, ben biraz belki uzanabilirim, dinlenebilirim. Bilmiyorum. Arda Bey'e bakalım ne yapıyormuş. Ne yapıyorsun oğlum?
Hı
Videonu durdur bir saniye. Bakayım dişine. Düz dur ama böyle belli olmuyor. Bakın Arda'nın şu sol tarafı şişti. Çünkü dişi çıkıyor. Değil mi Arda?
hı.
Ağrıyor mu?
Hı hı.
Çok mu ağrıyor, az mı?
Az.
Şişmiş ya ondan. Orada yeni bir diş çıkıyor şimdi.
Hı hı.
Çok güzel olacak. Bastırma istersen. Arabalarını mı getirdin?
Hı hı.
Arabalarını da getirmiş. Böyle çizgi film izliyor. Şunlar da benim iplerim. Şurada da örgüm var. Örgü örüyorum. Birazdan öreceğim. Bugün yemeğim de var. Yemek de yapmayacağım. Şöyle göstereyim size. Bakın rengi çok güzel değil mi ya? Bayıldım, bayıldım. Hangisini şunu bitirmiştim yani. Şöyle olacak bu da. Daha bir sürü var. Çok güzel bir battaniye yapacağım. Çamaşır makinesi çalışıyor. Bulaşık makinesi çalışıyor. Sonra çamaşır serilecek. Bulaşık makinesi boşaltılacak. Telefondan bir şey izliyorum ben de. Bazı izlemediğim şeyler var, onları izliyorum. Şimdi karpuzumu çekirdeklerini temizleyeceğim. Arda çekirdekli yemiyor ve biz de yerken daha güzel olduğu için biz de alıştık. O yüzden çekirdeklerini şuraya hatta şey yapayım, atayım.
Temizlemesi gıcık ama yemesi güzel. Harika. Dilimleyelim. Hava çok sıcak yani. O yüzden karpuz iyi geliyor. Bu arada dışarıda da çocuklar oynuyorlar. Sesleri var. Afiyet olsun size de şimdiden. Bakıyorum sizler de hazırlamaya başladınız. Bu sene hiç kötü karpuz yemedim. Hep pazardan aynı tezgahtan alışveriş yapıyorum. Meyvelerimi oradan alıyorum. Gerçekten karpuzlar çok harika. Sadece bir defa eşim getirmişti. Başka yerden almıştı. Gerçekten çok kötüydü. Ama bu aldığım pazardan, her zaman aldığım yerden dolayı bu sene hiç kötü karpuz yemedim sayıyorum kendim. Gerçekten çok iyi. Bakın çekirdeklerini de çıkarttık. Çünkü Arda Bey böyle seviyor. Şimdi karpuz hazır ama onu yemeden önce şu çamaşırlarımı sereyim. Aa, şeyi unuttum. Ha, burada varmış. Ezanı da okuyor. Hemen çamaşırları hızlı hızlı sereyim. Zaten 2-3 parça. Halledelim hemen.
Yani bir domatesci geçiyor bir şey. Hemen 2 dakikada serdim çamaşırı. Şu anda açık renkler yıkanıyor. Siyahları astım. Açık renkler yıkanıyor. Şimdi meyvemizi yiyelim. Çatal. Sofra bezi. İçeride yerde yiyelim. Ye bakayım karpuzu. Arda karpuzu çok seviyor. Çekirdeksiz seviyorsun değil mi sen karpuz?
Hı hı. Evet.
İstersen şunun üstüne çekelim.
Hı.
Üstün karpuz suyu damlamasın. Yeni yıkandın ya. Üstün pislenmesin anneciğim. Güzel mi?
Hı.
Oğlum benim. Seni çok seviyorum.
Annesi.
Şuraya ne? Elin hep yerde tüy gelmiş eline. Biz meyvemizi yiyelim, serinleyelim birazcık.
Bir dakika şu tabaklarımı çalkalayıp makineyi boşalttığım için makineye dolduracağım. Sonra Arda bir arabası vardı Arda'nın. Onu şarja taktık ama şarjı olmuyor. 2 dakika onu yapmaya çalışacağım. 2 dakika sürse bile yeter. Sürmek istedi. Hemen bulaşıkları koyayım, onunla halledeyim. Arda'nın arabasını deneyelim bakalım. Sence olacak mı?
Evet. Bak ne yapıyorum.
El mi sallıyorsun? İnşallah olur Arda artık.
Allah'ım bismillah ol.
İnşallah bakalım.
Ben bir gün bunu çok seviyorum anne. Bunu çok seviyorum.
Seviyorsun ama buna bir batarya almamız lazım. Çünkü niye biliyor musun?
Hı.
Bunu şarj ettiğimiz batarya bunun bataryası değil ve ben bunu yeni fark ettim. Babana söyleyelim. Güzel bir tane yeni batarya alsın. Şurayı kapatamadık. Ne yapıyorsun oğlum?
Hı. Ben bunu ne yapıyorum biliyor musun? Söylüyorum.
Ne yaptık vidasını?
<laughs> Bunun için mi yaptım? İnşallah olur.
Bakalım.
Allah'ım, Allah'ım bismillah. On yok olmuyor. Hop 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 hop, yes! Anne oldu değil mi? Ben de deneyeyim. Ben de deneyeyim. Bakayım.
Araba oldu. Şu anda gidiyor yani Arda.
Hı hı.
Ama şarjı çabuk bitebilir belki.
Belki tekrar verelim.
Biterse takarız bir daha.
Olur.
Babana söyleyeceğim ama batarya alsın buna. Tamam mı?
Olur.
Akşam söyleyelim. Tamam mı?
Olur.
Daha güzel şarj dolar.
Hı hı. Olur.
Vay.
Ben şimdi gidiyorum. Saçlarımı düzleştireceğim. O da kurudu mu acaba ya?
Anne mesafesi bitti.
Tamam oğlum, sen arabanla oyna. Bakalım kurumuş mu? Ha, şuralar ıslak. Daha tam kurumamış. Şuralar ıslak. Bunların da kuruması gerekiyor, gerekiyor. Çünkü ıslak saça düzleştirici yapılmaz. Ben sadece bir rimel süreceğim şimdi. Ne arıyorsun sen şimdi?
Sıkı.
Tamam, al bakalım.
Alamıyorum ki.
Neden?
Çünkü bu baba bu o yüzden.
Onu aşağıya indir. Çıkart onu, al.
Alayım mı?
Gördün mü? Aldın mı?
Aldım.
Çöp kağıdını oraya bırak. Orada çöp var. Ben çöp atacağım. Şuraya bırak kağıdını.
Nereye?
Tezgahın üstüne.
Tamam. Buraya.
Aha.
Tamam. Tamam.
Biz yemek yedik. Karnımız çok acıkmıştı. Arda da çok acıkmıştı. Pilavım vardı. Dünden kalma türlüm vardı. Onu böyle kıymalı falan yaptım. Karnımızı doyurduk. Çok kilo aldım abi. Bu ne ya? Gerçekten rimel sürdüm. Sonra saçımı üstten öyle bir düzleştirdim. Bu arada saçlarımda o kadar çok beyaz var ki ama şu an belli olmuyor. Bu şekilde acayip sıcak terliyorum. Şöyle biraz esiyor şuradan ama. Son makinem çalışıyor. Beyazları da attım. Onları da asayım. Yarın da ütü yaparım artık. Bakayım şimdi mutfağı toplayayım. Mutfağı toplarken çekmeyeyim şimdi. Gidip biraz uzanmak istiyorum. Tam dinleneceğim diyorum, bir şey çıkıyor. Tam dinleneceğim diyorum, bir şey çıkıyor.
Uzanayım birazcık. Örgü mü örsem, uzansam mı yoksa işlerimle mi ilgilensem? Yani bu Instagram bunlarla ilgili biraz işlerim var. Onlarla mı ilgilensem diye düşünüyorum. Akşam saatinde daha güzel uğraşıyorum ama bakalım duruma göre hareket ederim. Bu arada lütfen Instagram'ımı da takip edebilirsiniz. Oradan beni takip edebilir. Merak ettiklerinizi sorabilir. Fikirlerinizi alabilirim. Her zaman açığım bu tarz şeylere. Buraları toplayayım ben en iyisi. Ama siz burada kalın. Küllah yaptım. Oğlumla ben dondurmayı... Ay damlıyor. Dondurmayı... Oğlumla ben dondurmayı çok sevdiğimiz için dondurma falan aldık. Ben külah seviyorum. O da tabakta yiyor. Şimdi dondurma. Günaydın. Ben dün videomu kapatmayı unutmuşum. Şimdi videomu kapatmaya geldim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Saça bak. Lütfen yorumlarınızı da eksik etmeyin. Sizleri çok seviyorum. Her gün videolarımla tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.